Arkadaşlar bugün Roblox e, Ro, Ro, Roblox'ta Robux nasıl bedava bir şekilde yüklenir ona bakacağız. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar orada hepsine son gidiyoruz. Sonra orada benim e-post e, Gmail'im vardı. Onu tıkladım ben. Sizin varsa olur. Şimdi şunu şöyle kaldıralım. Ee, şimdi şöyle şimdi başlatı diyoruz. Profil posta kod, posta kodu. Sallayın bunu. Sallayın. Bu hiç önemli değil. Ee, posta kodunu ya da dur bir dakika arkadaşlar. Ben posta koduna bakıp geliyorum. Arkadaşlar ben hemen geleceğim. Arkadaşlar posta kodunu benim yaptığımı yapın. Ee, beş tane bir yapın olacaktır. Yaşınızı siz böyle altmış beş ve üstü mü? Ee, ben on sekiz ve yirmi dört diyeceğim. Cinsiyetimiz erkek. Türkçe ve İngilizce. Bunun ikisini seçin. Yoksa fazla Robux gelmez. İkisini de seçiyorsunuz. Arkadaşlar e, bu arada e, Roblox'ta Robux e, gibi şeyler çekeceğim yakında. Bilmiyorum yani çekeceğim ama evet hepsini yaptığınızda arkadaşlar tamam oluyor oluyor oluyor. Tamamdır. Arkadaşlar oldu. Şimdi arkadaşlar odama abim geldi on bir yaşında. <sighs> E, sesi kız gibi gelmiş olabilir. E, arkadaşlar neyse konumuza dön. Böyle anketler var falan. Bu e, şanslıysanız bazı kişilere arkadaşlar e, şey veriyor on beş e, ay bir ay bir, hep bir ayda veriyor. Bir ay bir ayda veriyor. Ama bazı kişilerde de her gün veriyor anketi. Ee, burada da yani burada para yapıyor. İşte anketlerden e, her gün bak yirmi dört saat işin sonucu falan ankete katılın. Buna gerek yok. Bunları tıklamıyorsun. Neyse.
Yani her gün e, belki siz de her gün her gün e, gelebilir e, bu para paradan ya da e, bir ayda içerisinde gider ve şunu diyeceksiniz. Bu para başka bir şeylerde de e, yaramıyor mu sonuçta T L. Bunlar bir Robux değil. Bunlar bir T L. Para bunlar. Ne diyeceksiniz? Oha diyeceksiniz. Ben duyuyorum onları. Ama maalesef ki para onlar. Yani anlayacağınız mesela bu e, galiba e, Minecraft'ın e, şeyi e, altmış sekizdi parası. Bu, bu altmış sekiz olduğunda siz Minecraft'ı satın alabileceksiniz. Anlatabildim mi? Paralı oyunları yani bu bir para. Dolduğunda bu para yani. Anladınız mı şimdi benim? Bence mükemmel bir şey yani. İnşallah anlamışsınızdır. Minnacık, ufacık, fareden küçük, karıncadan küçük, her şeyden küçük, dünyadan küçük, evrenin dünyasından küçük bir şey bile anladıysanız yani lütfen like ve abone atın ya. Bu arada like ve abone atana çekiliş var. Hmm. E, bu neden biliyor musunuz? E, ben iyi oyunlarına girim, bir oyuna girim Brawl Stars'a falan. E, kayben, ben yenilirsem beni öldüren kişi falan e, ona Robux atacağım e, videodan sonra. E, belki siz olabilirsiniz. Oynadığım videoları ben söyleyeceğim size videoyu başlatmadan önce. Bu videoyu söyleyeceğim. İlk I O'ya gireceğim. Sonra Brawl Stars'a gireceğim. İki oyunda da gireceğim. İlk I O'ya gireceğim. Ona göre e, bu arada yarın saat e, onda gibi yok on ikide falan e, buluşuruz o zaman. Ben gelirim on beşte falan yiyor. Belki siz de aynı yere girmiş olabiliriz. Aynı anda tıklamış olabilirsek bir ihtimal yani. Neyse, geldik videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, Brawl Stars'ta için bu yoruma ben e, bu e, bu videonun altına ben I D'mi e, şey yapacağım. Yazacağım. Siz de bana arkadaşlar isteği atarsanız. Neyse, geldik videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle, saygıyla kalın.